Aşkım, cananım, sevgili sultanım, sensin bana sevmeyi, bana yanmayı öğreten. Kalbim aşkınla bir yangın yeri, bir Mecnun sanki bir deli. Sevdim gerçekten, çok sevdim seni. Cansın sen, candan ileri. Gitme yokluğuna alışamam ben. Sensiz bu hayata yakışamam ben. Masal yarım kalır bir gün gidersen kal, ne olur gitme. Gitme yokluğuna alışamam ben. Sensiz bu hayata yakışamam ben. Masal yarım kalır bir gün gidersen kal, ne olur gitme. Aşkım, cananım, sevgili sultanım.